Rus medyası, Türkler Pantsir-S SAM sistemini kopyaladı. Erdoğan, Libya'da Yunanistan'a bir sürpriz hazırlıyor. Sondaj hazırlıkları için Libya'ya gidiyor. Rusya ilk kez tahıl depolarını vurdu. ABD'li amiralden Türkiye'ye komplo açıklaması. Bloomberg, Türkiye yumuşak gücü olan TV dizilerine daha sert bir yön vermek için Hür dizisini devreye aldı. Çaparov'dan Kırgızistan'ı birkaç kez uyardık diyen Lavrov'a jet cevap. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Aselsan Gürz hava savunma ve füze sistemini tanıttı. Ruslarsa Türk mühendisler Rusya'nın Pantsir-S uçak savar sistemini Ruslarsa Türk mühendisler Rusya'nın Pantsir-S uçak savar sistemini kopyalamakla suçladı. Rus basınına göre Gürz'ün görüntüleri ve özellikleri Rus Pantsir'i ile bariz bir benzerlik göstermektedir. Bu durum bunun nasıl gerçekleşmiş olabileceği sorusunu akla getiriyor. Bazı raporlara göre Libya'da en az bir Pantsir-S SAM sistemi ele geçirildikten sonra oldu. Aselsan'ın en yeni Gürz hava ve füze sistemi İDEF 2023'te tanıtılacak. Sistem ultra alçak ve alçak irtifalarda uçan hava tehditlerine karşı top ve füzelerden oluşan kombine bir silah kullanımı sunuyor. Sistem 35 mm top, 4 ultra alçak irtifa hava savunma füzesi, 4 alçak irtifa hava savunma füzesi, 4 aktif faz dizili arama radarı, atış kontrol radarı, elektrooptik sensörler ve bir veri iletişim arayüzü içermektedir. Bu da Türk kurulumunu Rus Pantsir-S SAM sisteminin neredeyse tam bir benzeri haline getirmektedir. Türkiye henüz bu iddialar hakkında yorum yapmadı ancak sistem görsel olarak da Rus Pantsir-S SAM sistemiyle neredeyse aynı ifadeleri kullanıldı. Yunan medyası Erdoğan Libya'da Yunanistan'a bir sürpriz hazırlıyor başlıklı haberinde İngiliz uçağının Kıbrıs'tan Misrata'ya gizemli uçuşu askeri gelişmelere işaret ediyor dedi. Haber şöyle devam ediyor. Erdoğan Libya MEB'indeki sondaj hazırlıkları için Libya'ya gidiyor. Türkler muhtemelen ABD ve İtalya işbirliğiyle Yunanistan'a karşı sürpriz bir hamle hazırlıyorlar ancak plana Mısır'ı değil İngilizleri dahil ediyor. Akdeniz'de odak noktası Hafter'in kontrolündeki doğu yakasında büyük şirketleri faaliyet gösteren Yunanistan dışında Amerikalılar, İtalyanlar ve Türklerin Mısır'la birlikte kendi paylarını almak amacıyla üzerinde çalıştıkları Libya'dır. Libya diktatörü Hafter, İtalyan hükümetinin ev sahipliğinde düzenlenen Uluslararası Göç Konferansı'nın yapıldığı Roma'ya davet edilmedi. Konferans, Birleşmiş Milletler temsilcileri, STK'lar ve diğer paydaşlarla birlikte 50'den fazla ülkeden temsilcileri bir araya getirdi. Libya heyeti, Trablus'taki Başbakan Abdülhamit Dibeybe başkanlığındaki Ulusal Birlik Hükümeti yetkilileri ve Libya Başkanlık Konseyi Başkanı Muhammed El Menfi'den oluşuyordu. Doğu Libya'nın büyük bölümünü kontrol eden Hafter'in katılmaması dikkat çekti. Bazı Libyalı gözlemciler Roma'yı Mareşal Hafter'in yokluğu nedeniyle eleştirerek Libya siyasetindeki kilit bir figürü göz ardı ettiğini söyledi.
Trablus merkezli bir siyasi analist, insan merak ediyor. Acaba İtalyan hükümeti böylesine önemli bir şahsiyeti engellemenin ciddiyetinin farkında mı? Dedi. Diğer analistlerse İtalya'nın Erdoğan'ın desteklediği Başbakan Dibeybe yönetimindeki hükümetin yönettiği Batı Libya ile ilişkilere öncelik verdiğini vurguluyor. Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cuma günü yaptığı açıklamada yakında Libya'yı ziyaret edeceğini ve bu ziyaretin Kuzey Afrika ülkelerini de kapsayan bir turun parçası olabileceğini söyledi. Türkiye Cumhurbaşkanı her ne pahasına olursa olsun Sisi ile Doğu Libya konusunda bir anlaşmaya varmaya çalışacak. Hatta petrol sahalarını kontrol etmek ve Wagner'i sınır dışı etmek için Hafter'e karşı bir Türk askeri müdahalesi de aklının bir köşesinde olacak. Türkiye'nin her ne pahasına olursa olsun 100 yıl sonra Hafter rejimine karşı bir kara ve hava askeri operasyonuna girişeceğinden asla kuşku duymamalıyız ifadeleri kullanıldı. Rusya tahıl anlaşmasından çekilmesinin ardından tahıl depolarını vurmaya başladı. Geçtiğimiz günlerde Ukrayna'nın tahıl ihraç limanı Odessa'ya saldırı düzenleyen Moskova savaş sürecinde ilk kez Tuna depolarına saldırdı. Ukrayna için en önemli ihracat rotası olan Tuna Nehri'ne saldırıya ilişkin konuşan yetkililer, Odessa saldırılarından daha büyük bir olay dedi. Saldırı sonrası tahıl fiyatları uçuşa geçerken konuya ilişkin Avrupa Birliği geçtiğimiz haftalarda gıda krizi kapıda yorumunu yapmıştı. Eski ABD amiralindense Türkiye'ye tam bir komplo diyebileceğimiz bir açıklama geldi. Rus basını Aviapro'nun haberine göre Avrupa'daki NATO kuvvetlerinin eski komutanı emekli ABD Deniz Kuvvetleri Amirali James Stavridis, Karadeniz'den geçen tahıl gemilerine aktif olarak eşlik edilmesi gerektiğini söyledi. Aynı zamanda Rus donanmasından bir tehdit gelmesi durumunda NATO'nun ateşe karşılık vermeye hazır olması gerektiğini kaydetti. Stavridis'e göre NATO ve ABD bu amaç için yeterli kabiliyete sahip ve bu kabiliyetler Karadeniz'e kıyısı olan 3 NATO üyesi ülke olan Bulgaristan, Romanya ve Türkiye ile işbirliği içinde gerçekleştirilebilir. NATO'nun bu şekilde sadece bir provokasyon değil, aynı zamanda Rusya ile bir çatışma başlatmaya çalıştığı açıktır. Ancak Moskova herhangi bir düşmanca eyleme yanıt vermeye hazır olacaktır. Daha önce Türkiye'nin Ukrayna limanlarına giden gemilere eşlik etmeyi reddettiği yönünde haberler çıkmıştı. Ancak Ankara'dan Ukrayna'nın talebine ilişkin henüz resmi bir açıklama yapılmadı ifadelerini kullandı. Rusya Devlet Başkanı Putin ise Afrika ülkelerine Ukrayna'dan temin edemedikleri tahıl ticari ya da ücretsiz şekilde gönderebilecekleri sözünü verdi. Putin, 27-28 Temmuz'da St. Petersburg'da yapılacak Rusya-Afrika zirvesine ilişkin yazdığı makalede ülkesinin tahıl anlaşmasından çekilmesinin Afrika ülkelerini olumsuz etkilemeyeceğini belirtti. ABD ve Avrupalı iş çevrelerinin tahıl anlaşmasını zenginleşmek için kullandığını ve Ukrayna tahılının %70'inin yüksek ve üst orta sınıf gelirli ülkelere gittiğini savunan Putin, Etiyopya, Sudan, Somali, Yemen ve Afganistan gibi ülkelerin anlaşma çerçevesinde giden Ukrayna tahılının sadece %3'ünü aldığını vurguladı. Putin, ülkesinin bu yıl rekor bir hasat beklediğine değinerek, ülkemizin Ukrayna tahılını hem ticari hem de bedelsiz olarak ikame edebileceğinin güvencesini vermek istiyorum ifadesini kullandı.
Uzun yıllardır dünyaya tarihi diziler, pembe diziler ihraç eden Türkiye artık askeri gücü vurgulayan yapımlar da çıkarmaya başladı. Yurt içinde milli duygulara hitap etmesi için gerçekleştirilen projeler artık yurt dışına da pazarlanıyor. Free Sky dizisinin tanıtım filmi yayınlandı. Konuyla ilgili olarak ABD yayını Bloomberg haberinde Türkiye yumuşak gücü olan televizyon dizilerine daha sert bir yön vermek için Hür dizisini devreye aldı ifadesini kullandı. Türk dizilerinin dünya çapında öne çıkması, Türk ordusunun ve ülkenin silah ihracatının genişleyen etkisinin olduğu döneme denk geldi diyen Bloomberg, şöyle devam ediyor. Uzun süredir Orta Doğu'da mücadele veren Türkiye artık NATO'nun en büyük ikinci ordusunun ulaşamayacağı kadar ötesinde de kalpleri ve akılları kazanmak istiyor ve Türklerin bunu yapmak için bir planı var. Yetkililer yumuşak gücün Türkiye'nin gerçek güncel olaylara bakış açısını aktarmaya yardımcı olabileceğini biliyorlar. 2022 yılında yapılan uluslararası bir araştırma, televizyon dizilerinin içerikleri aracılığıyla sosyal, kültürel, ekonomik, askeri ve ulusal güvenlik bağlamlarıyla küresel bir Türkiye algısının inşasına katkıda bulunduğunu ortaya koydu. Yerel medyanın yerli bir Top Gun olarak adlandırdığı yeni bir Türk savaş pilotu televizyon dizisi olan Hür dizisi Free Sky sadece Tom Cruise'un kokpitteki kahramanlıklarını yansıtmakla kalmıyor. Hür dizisi de gerçek hava kuvvetleri pilotları ve Türk ordusu tarafından kullanılan ekipmanlarla işbirliği içinde yapıldı. Hür dizisi şimdiye kadar çoğunlukla romantik İstanbul melodramları ve tarihi Osmanlı fethi hikayeleriyle milyonlarca kişilik küresel bir izleyici kitlesi oluşturan kazançlı bir yumuşak güç sektörü için sert güç eksenini müjdeleyen, büyüyen bir Türk dizisi mahsulünün sonuncusu. Diğer örnekler arasında Türk İstihbarat Teşkilatı MİT hakkında çekilen teşkilatla küresel güçlere karşı koymak için yurt dışında görevlendirilen seçkin bir ordu birimini konu eden bu yılın yeni dizisi Alsancak yer alıyor. Teşkilatın bir bölümünde bir karakter bir kamikaze İHA modelini incelerken geçmişte bunları Japonların yaptığını söylerdik. Şimdi onları biz yapıyoruz diyor. Başlangıçta yerel izleyiciler için yapılan diziler şimdi televizyonu TRT'nin uluslararası genişlemesinin ön saflarında yer alıyor ve tıpkı Ankara'nın askeri ve diplomatik güçlerini Suriye ve Libya'dan Ukrayna'ya ve Doğu Akdeniz'in sularına kadar çekişmeli jeopolitik tiyatrolarda esnetmesi gibi yurt dışındaki Türk çıkarlarını yansıtıyor. Katar Northwestern Üniversitesi'nde Türk dizilerinin yurt dışındaki algılanması üzerine çalışan akademisyen Miriam Berg, motivasyon içeriği daha genç ve çeşitli izleyicilere hitap edecek şekilde çeşitlendirmek, aynı zamanda Türkiye'yi Batı hegemonyasına karşı bir denge unsuru olarak dünyaya tanıtmak ve bununla birlikte geleneksel muhafazakar aile değerlerine bağlı kalmaktır, dedi. Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü'ne göre Türkiye'nin 2018 ile 2022 arasında yurt dışındaki silah satışları önceki 5 yıla göre 3'te 2'den fazla arttı ve Türkiye'nin küresel silah ihracatındaki payı %1'i geçerek Avustralya ve Kanada gibi ülkelerin çok üzerine çıktı. Türkiye'nin olumlu tasvirleri yabancıları ülkeyi ziyaret etmeye ve yatırım yapmaya teşvik ettiğinden televizyon dizileri ekonominin bir başka kalesi olan turizmi de dolaylı olarak desteklemektedir. Türk dizileri şimdiden Latin Amerika'dan Balkanlara ve Basra Körfezi'ne kadar 146 ülkede 800 milyon izleyiciye ulaştı. Türk film ve dizi ihracatı 2022'de yaklaşık 750 milyon dolara yükselmişti. Bu yıl ikiye katlanarak 1,5 milyar dolara çıkması bekleniyor. Türk dizileri yabancı hayranları arasında derin izler bırakıyor. Trinidad ve Tobago'da yaşayan 66 yaşındaki emekli Oma Ali, Teşkilat dizisi için bir amaç için savaşıyorlar. Ülkelerini yok etmek isteyen birileri var, dedi. Türkiye'de olmasam da en azından dizi üzerinden bunu görebiliyorum ifadelerine yer verildi. Kırgızistan Devlet Başkanı Japarov, Kırgızistan Cumhuriyeti Devlet Dili hakkındaki kanunu imzaladı. Kanun, devlet dili olan Kırgız Türkçesinin kullanım prosedürünü ve alanlarını tanımlamaktadır. Bunun üzerine açıklama yapan Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, birkaç ay önce Kırgızistan'da böyle bir kanunun kabul edileceğini, resmi dilin Kırgız dili olacağını duyduk. Kırgız dostlarımızı uyardık. Orta Asya'da Rusça'ya karşı kanunlar çıkarılmak isteniyor. Lakin Kırgız dostlarımız bizi dinlemedi. Başkalarının sözünü dinleyerek resmi kurumlarda Kırgız dilini bilmeyi mecbur kılan kanunu kabul etti. Bu kanunla resmi kurumlarda hizmet gösteren öğretmen ve doktorlar da dahil edildi. Bunlar da Kırgız dilini bilmeye mecbur edildi. Bunun için bizim uyarılarımızı dikkate almadıkları için biz de başka çareler aramaya mecburuz, dedi. Lavrov'un Kırgızistan'ı tehdit eder gibi konuşmasına sebep olan Kırgızistan'da resmi dilin Kırgız dili olmasıyla ilgili kanun neleri kapsıyor ve Ruslar neden bu kadar öfkeli? Cumhurbaşkanı Sadır Japarov, Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'un açıklamasına yanıt verdi. Japarov, Kabar Devlet Haber Ajansı ile yaptığı bir röportajda yakın zamanda imzalanan devlet dili yasasıyla Rus diline karşı ayrımcılık yapmadığını açıkladı ve görünüşe göre Sergey Lavrov yasayı ayrıntılı olarak incelememiş ifadesini kullandı. Devlet başkanına göre aksine kanun Rus dilinin resmi statüsünü belirtiyor. Japarov, anayasada Rus dilinin resmi statüsü devam edecek diye ekledi. Japarov, bizim için Rus dili, Kırgız dili kadar önemli bir rol oynuyor. Çünkü BDT ülkeleriyle ilişkili Rus dili üzerinden kuruyoruz. Ayrıca Çin, Arap ve Avrupa ülkeleriyle de Rusça görüşmeler yapıyoruz. Burada başka bir şeye vurgu yapılıyor. Dilimizi tamamen geliştirmek istiyoruz. Memurlar, milletvekilleri bildiğiniz gibi yarı Rusça, yarı Kırgızca konuşuyor. Kimse saf Rusça veya saf Kırgızca konuşmuyor. Her zaman karışık. Bu nedenle her iki dile de uygun seviyede hakim olmamız gerekiyor. Bunların yanı sıra İngilizce, Fransızca, Çince ve diğer dilleri de öğrenmeye değer. Çünkü onları ne kadar çok bilirseniz o kadar iyi, dedi. Yeni kanuna göre Kırgızistan Türkçesinin kullanılması aşağıdaki durumlarda zorunludur. Devlet organlarının, işletmelerinin, kurumlarının ve her türlü mülkiyete sahip kuruluşların faaliyetlerinde, seçimlerin ve referandumların hazırlanmasında ve yürütülmesinde, mahkeme işlemlerinde, silahlı kuvvetler, kolluk kuvvetleri faaliyetlerinde, Kırgızistan'ın taraf olduğu uluslararası anlaşmaların akdedilmesinde, coğrafi ve toponimik nesnelerin adlarında, Mal ve hizmetlerle ilgili bilgilerde eğitim, bilim, kültür, televizyon ve radyo yayıncılığı, kitle iletişim araçları, kitap yayıncılığı, bilgisayar programlarının ve web sitelerinin kullanıcı arayüzleri, kamu etkinlikleri, reklam, ulaşım ve ev hizmetleri alanlarında. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.